Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Kanalımda mutlaka işinize yarayacak videolar vardır. Şimdi arkadaşlar, benzinli tırpanlar için kullandığımız Selentra yağı. Bu çok kaliteli bir yağ. Şu şekilde bir çalkalıyoruz. Bu yağı arkadaşlar tam sentetik olduğu için kesinlikle mineral yağ kullanmayın. Mineral yağ kurum yapıyor. Sentetik yağlardan şu şekilde bir ölçekle arkadaşlar 1 kilo benzine 25 gram. Evet. Az da tamam. Bakın. Şuradan yağı kapatalım. Şimdi arkadaşlar şu şekilde tam 25 gram 1 litre benzine koyuyoruz. Ondan sonra bunu güzelce çalkalayacağız. Homojen bir karışım olması için. Şöyle kapağını kapatalım. Şu şekilde güzelce benzini yağla karıştıracağız arkadaşlar. Bir de kullanacağımız zaman yağlayalım benzini. Benzini yağlandı mı bitene kadar kullanın. Ondan sonra kalırsa bu özelliğini kaybediyor. Yağla benzin karıştığı için yağ içinde çürüyor. Kaliteli yağ kullanın arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi Selentra 2T. Bunun kırmızısı da var. Renge takılmayın. Hepsi aynı. Bu kaliteli yağlar motorunuzu korur. Mineral yağ kullanırsanız onlar kurum yapar, egzozu tıkar, bir sürü masraf açar. İşte bu şekilde bir ölçek yapın. 1 litre benzine şöyle 25 gram yeterli arkadaşlar. Benzini bu şekilde karıştırıp kullanabilirsiniz. Kaliteli benzin kullanın. İyi günler.